Ee, oradaki arazi buradan biraz daha dik bir araziydi. Ama böyle çimen değil tabi, aşağılar hep toprak, kaya. Yani bastığımız yer kayıyordu. Biz aşağıya indik şefimizle beraber. Hortumları sere sere yukarıdan söndüre söndüre. Yangın mesela bu taraf yanıyordu. Biz bu taraftan doğru geldik. Yanmayan yerden geldik ki yangın dedik gelirse bu tarafa kaçma şansımız olsun diye. Biz aşağıya inmişiz beş yüz altı yüz metre söndüre söndüre. Ondan sonra bir ileride ateş harlanmaya başladı. Ondan sonra hortum istedik. Hortum gelmedi. Ondan sonra şefimiz telsizden, helikopterden oraya sorti yapmasını istedi. Sorti de gelmedi. Bu sefer ateş harlandı böyle. Ama aşağılar yanmıyor böyle. Direkt tepe oldu. Çünkü arazide böyle dimdik olduğu için baca gibi böyle yukarı çekiyor yangın. Yani aşağılar yanmıyor. Direkt yukarıdan saniyeler içerisinde metrelerce ilerliyor. Müdür yardımcımız vardı elli metre yukarı, yukarımızda. Ondan sonra o, o bağırmaya başlamış kaçın kaçın diye. Ben tabancayı tutuyordum, hortumun ucundaydım, duymadım. Ondan sonra baktım Ali şefimiz de kaçıyor yukarı doğru. Bana dedi ki tabancayı at kaç dedi. Ben tabancayı fırlattım. Ondan sonra baktım herkes koşuyor, kimse kalmamış. Ben hemen bir depar attım yukarı. Herkesi geçtim. Ondan sonra bir arkadaşımız bağırdı aşağıdan. Dedi ki şefim biz dedi burada bırakmayın, biz dedi korkuyoruz dedi. Ben döndüm baktım bizim ekipten bir arkadaş. Ondan sonra bekledik onu, o çıktı. Bir daha koştum ben, gene geçtim herkesi. Ondan sonra şefimiz bağırdı. Dedi ki kardeş dedi ben dedi gelemiyorum dedi. Çok sıkıştım dedi. İşte zaten ondan önceki günde yorgun gittik biz oraya. Arazideydik. Ondan sonra baktım alevler böyle L şeklinde etrafımız sarmış bizim. Yani bizim kaçacağımız taraf kapandı. Ondan sonra şefimiz dedi ki ben dedi gelemeyeceğim dedi. Sen dedi beni burada bırak da git dedi. Şefim dedim öyle şey mi olur? Alevler gelmiş zaten yanıyor. Yani baktım kimse de yok. Bağırdık yardıma gelin. Yani sen dedi beni bırak kendi canını kurtar dedi. Ben dedi çıkamayacağım dedi. Ben de bağırdım arkadaşlar, dedim ki ben dedim bir koluna girdim şefimizin, bir koluna da dedim biri gelsin de çıkaralım dedim yani. Kimse zaten herkes can orada canı uğruna kaçarken kimse dönüp gelmedi.
Belki de duymadılar. Ondan sonra işte şefimin ben koluna girdim. Yani böyle dik zaten çıkamıyoruz çünkü çok yorulduk. Kaç metre koştuk, dimdik rampa ne kadar dayanacaksın ki? Ciğerimiz şişti, etraf her yer duman altı. Yani böyle çapraz gidelim dedi şefim şu yanan tarafa doğru. Baktım bu taraf komple yandı, böyle etrafımız sardı, aşağısı yanıyor duman. Yani kaçacak hiçbir taraf kalmadı. Ondan sonra dedim ki şefim dedim herhalde dedim biz burada dedim yanacağız dedim yani. Biz dedim öldük dedim, ben şeyi gördüm dedim yani. Ötesi yok çünkü kaçma şansın yok. Dereye insen dere yanıyor. Yukarı çıksan ateş önümüze geçti. Bu taraf zaten yanmış.
Cehennem yeri gibi miydi?
Yani ben dedim ki bittik dedim yani kaçma şansımız yok çünkü alevler çok yüksek. Aa, bu çam boyutunda alevden nasıl kaçacaksın ki? Ne kadar korunabileceksin? Nereye saklanacaksın? Ondan sonra Allah tarafından işte rüzgar biraz terse esti de biraz açıldı. Ondan sonra çaprazdan bizim oradan yukarı çıkmamız tam yirmi beş dakika sürmüş dereden. Çaprazdan böyle alevlerin etrafından dolanarak çıktık. Yani ben bitti dedim her şey. Ondan sonra şefimiz oturdu dedi gidelim. Şefim dedim oturmayalım dedim. Gidelim artık yangın dedim. Oradan da sararsa dedim kurtulamayız. Şuradan dedim şansımız varken kurtulalım dedim. Ondan sonra açıklığa biraz çıktık. Şefim oturdu. İşte biraz şefim başladı duygusal olmaya, yani böyle gözleri doldu. Ben de gözlerim doldu. Dedi sen olmasan dedi ben de orada dedi kaldıydım dedi. Dedim şefim ben dedim seni nasıl bırakayım orada dedim. Seni bıraksam çıksam kendi canımı kurtarsam bu sefer ömür boyu ben dedim vicdan azabı çekeceğim. Göz göre göre seni orada bıraktım. Yani bırakıp gitsem ben azap çekeceğim. E bırakmasam kendi canımdan olacağım. Yani o aradaki şey bambaşka. Anlatamam yani. Oradaki alevleri size anlatamam. Yaşadığımız durumu anlatamam. Bambaşka bir durumdu yani. Vallahi şu an bile bak anlatırken ben o anı yaşıyormuşum gibi oldu. Titriyorum bak, kalbim atışı yükseldi. Yani o şuranın komple alev içinde olduğunu düşün yani. Ben daha ne diyeyim ki, anlatılmıyor yani. Yok.
O zaman.
Hayvanlar vardı. Bir tane tavşan kurtarmak nasip oldu. Kaplumbağalar vardı yanmış. Yani insanlar bu orman yanınca sadece buradaki ağaçların ve örtülerin yandığını zannediyor ama binlerce hayvan telef oluyor. Hepsi yuvaları yanıyor, hayvanlar, yavrular yanıyor.
Evet.
Yani Bolu tarihinin en büyük yangınıydı bir de. Çok büyüktü. Ömrümüzde öyle bir şey görmedik. Biz de Allah da bir daha göstermesin.